Yerli malı haftamız kutlu olsun. Fındık. Karadeniz yine coştu. Fındıklar geldi dire. Ne çok enerji verir her gün fındık yene.
Nezle grip denemiş, portakalı yiyen gelmiş. Akdeniz'in güzeli, kışı bize sevdirmiş. Eylül Ekim dedim mi Akdeniz'den nar gelir. Hem gence hem yaşlıya hep yeni bir can verir.
Kestane dediğin kış eğlencesi. Sobada çıtır çıtır ne güzel olur yemesi. Vitaminlidir, sağlıklıdır. Herkes bunu yemelidir.
Ceviz. Ceviz kıyması kolay değil. Yemesi bir olaydır. Şu ceviz ne güzel şey. Sana çok yararlıdır.
Mandalina portakalın kardeşi. Eşi o. Zannedersen bir eşi.
Kabuğu.
Soyunca
Görür.
Görürsün güneşi.